Bazı kadınlar makyajını ağlayarak temizler. Bazı kadınlar sol göğsünün altında mayın taşır beyler. Oraya ilk ayak basan adam ayağını çekip gitmeye kalkışırsa eğer, mayın patlar, kadın dağılır. Adam ölür kadının sol göğsünde. Sonra bir daha kim gelip giderse gitsin sol göğsünün altındaki kente asla aynı etki yaşanmaz. Bir mayın bir defa patlar beyler. Bir kadın gerçekten bir defa sever. Bir şiir bir kez yazılır, bir kitap bir kez okunur gibi çürütülebilir bir tez değildir bu. Bir insan bir kez ölür türündendir. Hatta düpedüz eşdeğerdir ikisi. Ve sevgilim, sana gelince, bir gün uğrarsan sol göğsümün altındaki kente, hüzünlü bir sesle buralar eskiden hep benimdi diyeceksin kendine. Mutluluğun bir sırrı var mı bilmem. Ama bir sınırı var elbet. Size uzatılan her el, her yürek bir gün geri çekilecek. Her mutluluk ya yarım kalacak ya da yavaşça eksilecek. Herkes en az bir kez terk edilecek ve ne yazık ki her şarkı eskiyecek. İstisnalar hariç elbet. Her neyse. Biz kadınlar saç uçlarımızda hüzün taşırız beyler. Sanırız ki saçlarımızdaki kırıkları aldırırsak sarılacak tüm kırıklarımız. Sağlıklı saçlar hayatımızın alçısı olacak. Hayatımız daha fazla alçalmayacak. Yanılıyoruz aslında. Canımız cehennem bizim. Ağlayarak söndürmeye devam edeceğiz. Dişlerimizi sıkıp bilmem kaç vedaya daha göğüs gereceğiz. Ama o ilk mayın, o ilk dağılış, parçalanış unutulmayacak. Çünkü bir söküğü diktiğinizde eskisi gibi görünmez. Ne zaman yaralansak ilk yara izimizi anımsarız. Kaç kez terk edilirsek edilelim, ilk gidene ağlarız.
Evren dolusu yükü omuzlayan biz, bir çocuk kadar uysalız. Ama neden sevdiğimiz adamlar hiç okşamaz ki başımızı? Bir masal örtmezler üstümüze uyku öncesi. Neden gerçek bir şefkatle sevmezler ki? Kadınlığımızı geçtim, lakin içimizdeki küçük kız çocuğuna yazık değil mi? Evet. Her kadın bir parça şairdir. Yalnızca doğru adam tarafından terk edilmesi gerekir. Ama yine de şair olmak istediğimizi kim söyledi ki? Kim söyledi ki? Kim söyledi?